En tehlikeli mafyalar yer altında değil, devletin kalbinde yer alıyor. Resmi görünüp gayri resmi iş yapan yapılar, yıllardır ülke kaderini değiştiriyor. Rusya'da Bratva ve eski KGB ajanlarının ittifakı, yeraltı dünyasını yeniden çiziyor. İtalya'da Cosa Nostra, gölgesini siyaset ve adaletin üzerine düşürüyor. Latin Amerika'da, uyuşturucu ticaretini kontrol eden generallerle kartellerin kurduğu derin ve kirli ortaklıklar, siyasi gücü de ele geçirmiş durumda. Ve Orta Doğu'da, istihbarat servislerinin gölgesinde büyüyen, silah ve petrol kaçakçılığıyla beslenen, karmaşık ve görünmez suç ağları, bölgenin kaderini yeniden çiziyor. Bu görünmez güçler, perde arkasından savaşlar çıkarıyor, ekonomileri çökertiyor ve kendi çıkarlarına hizmet eden kukla hükümetler kuruyor. Ancak asıl tehlike, yarattığı bu derin belirsizlikte gizli. Sınırlar öyle bir kalktı ki, artık kimin mafya, kimin devlet olduğunu kimse ayırt edemiyor. Peki sence asıl patron kim? Devlet mi, yoksa mafya mı?